Balıkları görüyor musun?
Hmm.
Hı. Bak.
Bu göle girilmez.
Kazlar mı yiyecek, balıklar mı yiyecek?
Cihan şu kediyi gönder Cihan.
Ya gönderim.
Cihan, her tarafta balık var ya.
Git lan.
Aşağı inip yakalasak mı acaba?
<laughs> Nasıl yakalayak?
Oltamız olsa yakalardık.
Belki. Ama bu zararlı balıka.
Ne zararlı? Yok be, niye zarar olsun? Tertemiz suyu, baksana suyumuz güzelliğine.
Ördek.
Hı?
Gidiyor.
Nasıl?
Ördek başka bir yere gidiyor.
Kaz onlar. Kazlar gidiyor bak. Ama balıklarımız duruyor. Az önce yılan balığı vardı. Bunlar hep sazan. Nereye gitti o yılan balığı acaba?
Ay Cihan şu kediyi gönder Cihan.
Nerede?
Cihan, oltamızı getirsek bile yakalardık ha.
Aa baba!
Balık yakalama.
Ekmek attım, balıklar bir anda saldırmaya başladı yine.
Hmm.
Cihan şu kediyi gönder.
Gel oğlum. Cihan, gelir misin? Tamam, gitti o, gitti, gel.
Allah ya bak.
Hı.
Allah Allah.
Rıhtım yıkılmış Cihangir. Yavaş Cihangir.
İlk annem düşmedi.
Afiyet olsun. Sen ne yiyorsun?
Ya.
Hmm, ayranına dikkat et, tamam.
Hı.
Ne güzel yer değil mi?
Hı.
Hı.
Aa, yeni gördüm.
Hani? Ha, yılan balığı bak orada.
Hı hı, gördüm yerinde. Aa, tam uzaktan gördüm.
Hı hı.
Ya bak senin. Yürü gidin ya.
Cihan, gelir misin?
Otur buraya toplan.
Cihan, gel bakalım. Biz tek ekmek getirdik bunlara ya.
Tamam anne, hepsini kaçırdım.
Zeugma Antik Kent.
Anne tutun beni.
Bak kazlar geri geliyor.
Gel bebeğim.
Cihan, kazlar geliyor tekrardan.
Anne çok.
Cihan, gel bakalım.
Bize geliyorlar.
Balıkları görüyor musun?
Hı.
Evet, burası Fırat.
Ay.